19 Kasım 2013 Ben Mimar Leyla Yıldız. İş güvenliği uzmanlığı sınavı için güncel mevzuatı okumaya devam ediyoruz. Yine yeni bir yönetmelik okuyacağız. Kısa bir yönetmelik. 15 Mayıs 2013 28.648 ama konu itibariyle soru çıkan bir konu. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkında yönetmelik. Şimdi çalışanların eğitimleri, iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimlerinin eğitimlerini görmüştük ama sıra çalışanların eğitimlerinde. Bakalım çalışanların eğitimleri nasıl olacak? Şimdi zaten kanunun amacı çalışanlara verilecek iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esaslarını düzenlemek. Yine bu yönetmelik, artık defalar kez söylediğim için kısaltarak söylüyorum. 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu kapsamında bulunan iş yerlerini, bu iş yerlerinde çalışanlara eğitim verecek kurum ve kuruluşları kapsar. Bu yönetmelik çalışanlara verecek eğitimle ilgili her sınavda soru çıkıyor. Bu yönetmelik kanunun 16. 17. 18. ve 30. maddeleri 9 Ocak 1985 tarihli ve 3146 sayılı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın Teşkilat ve Görevleri Hakkında Kanunun 2. 12. maddelerine dayanılarak hazırlanmıştır. Tanımlar. Bu yönetmelikte geçen A. Az tehlikeli sınıfta yer alan iş yeri. 26.12.2012 tarihli 28.509 sayılı resmi gazetede yayımlanan iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin iş yeri tehlike sınıfları tebliğinde bu iş yeri sınıfları tebliği sıradaki okuyacağımız yönetmeliklerden bir tanesi. Tebliğinde iş yeri tehlike sınıfı az tehlikeli olarak belirlenmiş iş yerine. Şimdi 15 Mayıs 2013'te çıkmış bu çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitim usul ve esasları hakkındaki yönetmelik. Mayıs'ta çıkmış. 2012'nin 12. ayındaki resmi gazete İş sağlığı ve güvenliğine ilişkin iş yeri tehlike sınıfları tebliği. Bu tebliğden sonra bir değişiklik oldu mu diye bir düşünüyorum. Onu bir araştıracağım. Tebliğ önümde şu anda.
Kısa. Sanırım bunda bir değişiklik olmadı. Üzerinde çünkü bakalım. 29 Mart'ta bir şey ilavesi var. Başka bir şey görülmüyor. Devam edelim. Bakanlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı çok tehlikeli C şıkkı çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yeri, yine bahsettiğimiz tebliğde yer alan iş yerine çok tehlikeli olarak belirlenmiş iş yerine, böyle niçin onları ayrı ayrı yazdı bilmiyorum ama kanun, İş Sağlığı Güvenliği Kanunu 6331'i tehlikeli sınıfta yer alan iş yeri de yine aynı şekilde 28.509'da bahsedilen tehlikeli olarak belirlenmiş iş yerini ifade eder. Genel hükümler, işveren çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimleriyle ilgili olarak A. Programların hazırlanması ve uygulanmasını. B. Eğitimler için uygun yer, araç ve gereçlerin temin edilmesini. C. Çalışanların bu programlara katılmasını, program sonunda katılanlar için katılım belgesinin düzenlenmesini sağlar. Çalışanların eğitimleri için programlar hazırlanacak ve uygulanacak. Eğitimler için uygun yer, araç, gereç temin edilecek. Çalışanlar bu programa katılacak. Program sonunda katılım belgesi düzenlenecek demiş. 2. İşveren geçici iş ilişkisi kurulan diğer işverene. Şimdi geçici bir iş ilişkisi var. Diğer bir işveren var. Kanunun 16. maddesinin 1. fıkrasındaki hususlar ile ilgili bilgi verir. Geçici iş ilişkisi kurulan işveren bu konular hakkında çalışanlarına gerekli eğitimin verilmesini sağlar. Bu önemli. Geçici iş ilişkisi kurulan işveren bu konu hakkında çalışanlarına gerekli eğitim verilmesini sağlar. 22.5.2003 tarihli 4857 sayılı İş Kanunu'nun ikinci maddesinin 7. fıkrasında belirtilen asıl işveren alt işveren ilişkisi kurulan iş yerlerinde alt işverenin çalışanlarının eğitimlerinden asıl işveren alt işverenle birlikte sorumludur. Şimdi alt işveren çalışanları eğitimsizse asıl işveren de bundan sorumlu. İşveren tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde yapılacak işlerde karşılaşılacak sağlık ve güvenlik riskleri ile ilgili yeterli bilgi ve talimatları içeren eğitimin aldığına dair belge olmaksızın başka iş yerlerinde çalışmak üzere gelen çalışanları işe başlatamaz. Ne diyor? İşveren tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde Az tehlikeliden bahsetmiyor. Tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde yapılacak işlerde karşılaşacak sağlık ve güvenlik riskleri ile ilgili yeterli bilgi ve talimatları içeren eğitimin alındığına dair sağlık ve güvenlik riskleri ile ilgili belge olmaksızın başka iş yerlerinden çalışmak üzere gelen çalışanları işe başlatamaz. İş sağlığı ve güvenliği eğitimleri, işveren çalışanlarına asgari ek 1'de belirtilen konuları içerecek şekilde iş sağlığı ve güvenliği eğitimi verilmesini sağlar. Ek 1'de neler var? Eğitim konuları tablosu. Eğitim konuları nelermiş? 1. Genel konular. 2. Sağlık konuları. 3. Teknik konular. Genel konular nelermiş? A. Çalışma mevzuatı ile ilgili bilgiler. Çalışma mevzuatı. B. Çalışanların yasal hak ve sorumlulukları. Sorumluluklarını bilmeleri lazım. Yasal haklarını bilmeleri lazım. C. İş yeri temizliği ve düzeni. Ç. İş kazası ve meslek hastalığından doğan hukuki sonuçları. Genel konular çalışma mevzuatı, çalışanların hakları, iş yeri temizliği ve düzeni, iş kazası ve meslek hastalığından doğan hukuki sonuçlar. Sağlık konuları, meslek hastalıklarının sebepleri, hastalıktan korunma prensipleri ve korunma tekniklerinin uygulanması, biyolojik ve psikososyal risk etmenleri ve ilk yardım sağlık konularına eğitim konularını teşkil eder. Teknik konular ise kimyasal, fiziksel ve ergonomik risk etmenleri. Kimyasal, fiziksel, ergonomik risk etmenleri neler? Elle kaldırma ve taşıma neler? Parlama, patlama, yangın ve yangından korunma, İş ekipmanlarının güvenli kullanımı, ekranlı araçlarla çalışma, elektrik tehlikeleri, riskleri ve önlemleri, iş kazalarının sebepleri ve korunma prensipleri ile tekniklerinin uygulanması, güvenlik ve sağlık işaretleri, kişisel koruyucu donanım kullanımı, iş sağlığı ve güvenliği genel kuralları ve güvenlik kültürü, tahliye ve kurtarma, güvenlik sağlık işareti, kişisel koruyucu donanım kullanımı, iş sağlığı güvenliği genel kuralları ve güvenlik kültürü, tahliye ve kurtarma, elektrik tehlikeleri, ekranlı araçlarda çalışma, iş ekipmanlarının güvenlik kullanımı, parlama, patlama, yangın koruma, elle kaldırma, kimyasal, fiziksel, ergonomik risk etmenleri gibi. Ek 1'de eğitim konuları tablosu var. Buna dikkat edersek neredeyse bizim çalıştığımız bütün yönetmeliklerin genel demek ki bilgileri eğitim konusu olarak çalışanlara verilmek durumunda gibi bir sonuç çıkıyor aşağı yukarı. <clears throat> Şimdi ek 1'den bahsettiği yer, evet, konuları içerecek şekilde iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerin verilmesini sağlar. İşveren, çalışan fiilen çalışmaya başlamadan önce çalışanın yapacağı iş ve iş yerine özgü riskler ile korunma tedbirini içeren konularda öncelikle eğitilmesini sağlar. Affedersiniz. İşveren, çalışan fiilen çalışmaya başlamadan önce çalışanın yapacağı iş ve iş yerine özgü riskler ile korunma tedbirlerini içeren konularda öncelikli olarak eğitilmesini sağlar. Çalışma yeri veya iş değişikliği, iş ekipmanının değişmesi, yeni teknoloji uygulanması gibi durumlar nedeniyle ortaya çıkacak risklerle ilgili eğitimler ayrıca verilir. Bunların hepsi değişiklik, çalışma yerinin değişikliği, iş değişikliği, iş ekipmanının değişmesi, yeni teknoloji değişikliği ilgili eğitimlerle ayrıca verilir. Birinci fıkraya göre verilen eğitimler, değişen ve ortaya çıkan yeni riskler de dikkate alınarak aşağıda belirtilen düzenli aralıklarla tekrarlanır. A. Çok tehlikeli sınıfta yer alan işyerlerinde yılda en az bir defa. Şimdi eğitimler değişen ve ortaya çıkan yeni riskler de dikkate alınarak düzenli aralıklarla tekrarlanır. Çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerde yılda en az bir defa. Tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde, bir saniye, yer alan iş yerlerinde 2 yılda en az bir defa. Az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 3 yılda en az bir defa. Şimdi normalde çok tehlikeli ise yılda en az bir defa, tehlikeli sınıfta yer alan iş yerinde 2 yılda en az bir defa, az tehlikeli ise 3 yılda bir defa eğitimler düzenli aralıklarla tekrarlanır. İş kazası geçiren veya meslek hastalığına yakalanan çalışana işe dönüşünde çalışmaya başlamadan önce kazanın veya meslek hastalığının sebepleri, korunma yolları ve güvenli çalışma yöntemleri ile ilgili ilave eğitim verilir. Herhangi bir sebeple 6 aydan fazla süreyle işten uzak kalanlara tekrar işe başlatılmadan önce bilgi yenileme eğitim verilir. 6 ay uzak kaldıysa bilgisi yenilenecek. Özel politika gerektiren grupların ve özel görevi bulunan çalışanların eğitimi. İş yerinde 15 yaşını bitirmiş ancak 18 yaşını doldurmamış. Kimdi bunlar? Genç çalışanlar. Genç çalışanlar yaşlı, engelli, gebe veya emziren çalışanlar gibi özel politika gerektiren grupların özellikleri dikkate alınarak gerekli eğitimler verilir. Destek elemanlarına ve çalışan temsilcilerine görevlendirilecekleri konularla ilgili de eğitim verilir. Çalışan temsilcisi veya destek elemanı ise görevlendirileceği konuyla ilgili eğitim de verilir. Eğitimin maliyeti ve eğitimden geçen süreler. İş sağlığı ve güvenliği eğitimin maliyeti çalışanlara yansıtılmaz. Eğitimlerde geçen süre çalışma süresinden sayılır. Çalışanın yükümlülükleri. Çalışanlar uygulamaya konulan eğitim programları çerçevesinde iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine katılır. Eğitimlerde edindiği bilgileri yaptığı iş ve işlemlerde uygular ve bu konuda talimatlara uyar. 3. Bölüm. Eğitim programlarının planlanması ve düzenlenmesi. İşveren, yıl içinde düzenlenecek eğitim faaliyetlerini gösteren yıllık eğitim programının hazırlanmasını sağlar ve onaylar. Neydi? Çok tehlikeli işlerde yılda bir defa, az tehlikeli işlerde 2 yılda bir defa, tehlikeli işlerde 2 yılda bir defa, az tehlikeli işlerde ise 3 yılda bir defa olarak demek ki bu programı hazırlayacak. Eğitim programlarının hazırlanması çalışanların veya temsilcilerinin görüşleri alınır. İşe yeni alımlarda veya değişen şartlara göre yeni risklerin ortaya çıkması durumunda yıllık eğitim programlarına ilave yapılır. İlgili mevzuatın değişmesi veya çalışma şartlarına bağlı olarak yeni risklerin ortaya çıkması halinde yıllık eğitim programına bağlı kalmaksızın çalışanların uygun eğitim almaları sağlanır. Bu yıl içerisinde çok fazla yönetmelik değiştiği için, mevzuat da değiştiği için o yüzden herhalde epey bir eğitim vermek gerekli. Yıllık eğitim programında verilecek eğitimlerin konusu, hangi tarihlerde düzenleneceği, eğitimin süresi, eğitime kimlerin katılacağı, eğitimin hedefi ve amacı hususlarına yer verilir. Sınav sorusu olabilir. Bir yıllık eğitimde programında verilecek eğitimlerde konu, hangi tarihte düzenlenecek, süresi ne kadar, kimler katılacak, hedef ve amaç nedir yer verilir. Eğitim süreleri ve konuları. Çalışanlara verilecek eğitimler, çalışanların işe girişlerinde ve işin devamı süresince belirlenen periyotlar içinde. Bunu özet bilgilerde de okumuştum. Az tehlikeli işler için en az 8 saat.
Tehlikeli iş yerleri için en az 12 saat. Az tehlikeli işler için bir gün yeterli. Tehlikeli iş yerleri için 1,5 gün. 12 saat, 1,5 çalışma, 8 saatten hesaplarsak. Çok tehlikeli işler için ise 16 saat olarak her çalışan için düzenlenir. Yani 2 gün olacak şekilde. Birinci fıkrada belirtilen eğitim sürelerinin ek 1'de yer alan konulara göre dağıtımında iş yerinde yürütülen faaliyetler esas alınır. Ek 1'e bir bakalım. Ek 1'de yer alan konuları. Konuları okumuştuk. Çalışma işte genel konular, sağlık konular, teknik konular vesaireydi. İş yerinde yürütülen faaliyetler esas alınır. Eğitim sürelerinin bütün olarak değerlendirilmesi esas olmakla birlikte 4 saat ve katları şeklinde iş yerindeki vardiya ve benzeri iş programları da dikkate alınarak farklı zaman dilimlerinde de değerlendirilebilir. Yani 8 saati 2 kez 4 saat, 4 saat gibi yapılabilir anlamında. Eğitimin temel prensibi. Eğitimin verimli olması için eğitime katılacakların ihtiyacı olan konuların seçilmesine özen gösterilir. Eğitim çalışanların özen gösterilmemeli, mutlaka öyle verilmeli. Eğitim çalışanların kolayca anlayabileceği şekilde teorik ve uygulamalı olarak düzenlenir. Eğitimler çalışanlara bireysel ya da gruplar halinde uygulanabilir. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği konusunda sahip olması gereken bilgi, beceri, davranış ve tutumlarının ayrı ayrı ve ölçülebilir bir biçimde ortaya konması esastır. İşverenin kendi belirleyeceği bir yöntem ile bireysel seviye tespiti yapılarak çalışanların eğitim öncesi seviyesi, ek 1'de yer alan konular dışında almaları gereken eğitimleri belirler. İş sağlığı ve güvenliği eğitimleri çalışanlarda iş sağlığı ve güvenliğine yönelik davranış değişikliği sağlamayı, iyi yönde tabii ki, ve eğitimlerde aktarılan bilgilerin öneminin çalışanlarca kavranmasını açık amaçlar. Verilen eğitimin sonunda ölçme ve değerlendirme yapılır. Değerlendirme sonuçlarına göre eğitimin etkin olup olmadığı belirlenerek ihtiyaç duyulması halinde eğitim programında veya eğiticilerde değişiklik yapılır veya eğitim tekrarlanır. Çalışanlara işe başlamadan önce verilecek iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri hariç olmak üzere ek 1'de 1. bölümde belirtilen genel konularda, yani 1. bölüm genel konularda mevzuat, yasalak, iş yeri temizlik düzen, iş kazası ve meslek hastalığından doğacak hukuki sonuçlar. Genel konular işverence gerekli ve yeterli sistemin kurulması halinde uzaktan eğitim şeklinde de verilebilir. Dördüncü bölüm eğitimin verilmesi ve belgelendirilmesi. Eğitim verebilecek kişi ve kuruluşlar. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri. İş yerinde görevli iş güvenliği uzmanları ile iş yeri hekimleri tarafından.
Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri, iş yerinde görevli ve iş güvenliği uzmanlığı ilgili iş yeri hekimleri tarafından işçi, işveren ve kamu görevlileri kuruluşları veya bu kuruluşlarca kurulan eğitim, şimdi bu çalışanların eğitimi 18 Ağustos yine sınav sorusu. İş sağlığı, iş güvenliği uzmanı ya da iş yeri hekimi tarafından. B, bunu bir kez daha okumuştuk eğitim kısmında. İşçi, işveren ve kamu görevlileri kuruluşları. Pardon, bu bir bütün. İşçi, virgül işveren değil. İşçi, işveren ve kamu görevlileri kuruluşları. İşçi kuruluşu, işveren kuruluşu, kamu görevlili kuruluşu anlamı taşıyor bu. Bunu önceki yönetmelikte çözememiştik. Veya bu kuruluşlarca kurulan eğitim vakıfları, eğitim vakfı olabilir, işçi, işveren, kamu görevlileri kuruluşları olabilir ve ortaklaşa oluşturdukları eğitim merkezleri, üniversiteler yine eğitim merkezi, üniversiteler, kamu kurumlarının eğitim birimleri, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ile bakanlıkça yetkilendirilmiş eğitim kurumları ve ortak sağlık ve güvenlik birimleri tarafından işçilerin eğitimi verilir. Eğiticilerin ek 1'deki eğitim programında yer alan konulara göre uzmanlık alanları dikkate alınarak belirlenmesi kaydıyla verilir. Eğitim verilecek mekanın nitelikleri, eğitimler uygulamaların da yapılmasına imkan verecek uygun ve yeterli bir mekanda yapılır. Eğitim mekanlarında uygun termal konfor şartları ve yeterli aydınlatma sağlanır. Eğitimde kullanılacak araç ve gereçlerin günün teknolojisine uygun olması sağlanır. Eğitimlerin belgelendirilmesi, düzenlenen eğitimler belgelendirilir ve bu belgeler çalışanların özlük dosyalarında saklanır. Dosyalar ne kadar saklanıyordu? 15 yıl. Eğitim sonrası düzenlenecek belgede eğitime katılan kişinin adı, soyadı, görev ünvanı, eğitimin konusu, süresi, eğitimi verenin adı, soyadı, görev ünvanı, imzası ve eğitimin tarihi yer alır. Eğitimlerin iş yeri dışındaki bir kurum tarafından verilmesi durumunda bu kurumun ünvanında düzenlenen sertifikada yer alır. Son hükümler. Yürürlükten kaldırılan yönetmelik neymiş? Çalışanların iş sağlığı ve güvenli eğitimlerinin usul ve esasları hakkında 2004'teki yürürlükten kaldırılmış. Bunda usul ve esaslar çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin aynı isimdeymiş. 2004'teymiş. Bu yürürlükten kaldırılmış. Geçerli eğitimler. Bu yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten önce 16. madde ile yürürlükten kaldıran yönetmelik kapsamında ve iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri geçerli sayılır.
Bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Yayımı tarihi 15 Mayıs'ta. Tabii ki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı yürütür. Bu yönetmeliği de böylelikle tamamlamış olduk. Her tamamladığımız konuda mutlu oluyoruz. Görüşmek üzere.